Osman abi, yavaş.
Devam et. Devam et.
Bas, bas, git, git, git. İleri, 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 biraz daha ileri. Dur.
Diyorum. Dinlediniz, o tekrar hoş geldiniz. Çok sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler, güzel tatlar, lezzetler, iyi eğlenceler sizi bekliyor. Çok seçkin sanatçılarımız olacak. 2 gün boyunca konserlerimiz devam edecek. İnşallah hava da güzel olur. Kar geliyor ama. Karı özlediniz, biliyoruz. Kar geliyor. İnşallah karla da buluşacaksınız. İyi eğlenceler diliyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Çamlıhemşin Kaymakamı Sayın Hakan Öznay Beyefendi'yi davet ediyorum. Sayın Kaymakamım, arz ediyorum.
Sayın Valim, çok değerli bakanım, çok kıymetli konuklarımız, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 15.sini düzenlemiş olduğumuz Ayder Kış Festivali'nde bugün beraberiz. Çamlıhemşin ilçemiz Eşsiz doğasıyla, misafirlerimize eşsiz manzaralar sunan yaylalarıyla, hırçın dereleriyle, tarihi yapılarıyla Karadeniz'imizin en ünlü turizm merkezlerinden birisi. İlçemiz yıllık ortalama 1,5 milyon yerli yabancı turiste ev sahipliği yapıyor. Tabii bu turistlerimizin çok büyük bir çoğunluğu yaz aylarında ilçemizi tercih ediyorlar. Bizler de ilçemizin sadece yaz aylarında değil, yılın dört mevsimi 12 ayı buranın bir turizm merkezi olduğunu onlara hatırlatmak, ilçemizi her mevsimde turizm yoğunluğuna kavuşturmak için türlü türlü projelerle, programlarla, etkinliklerle sahnede yer alıyoruz. Bugün de Ayder Kış Festivali'nde beraberiz. Gönül isterdi ki sizleri çok yoğun bir kar yağışıyla misafir edelim ama bazı şeyler tabii elimizden gelmiyor. Yaklaşık 1,5-2 aydır bu programa hazırlanıyoruz. Sizlerin 2 gün boyunca eğlenceli anlar yaşamanız için dolu dolu bir program hazırladık. Umarım herhangi bir sorun, herhangi bir sıkıntı olmadan bu 2 günlük süreyi atlatırız. Tekrardan hoş geldiniz diyor, saygılarımı sunuyorum.
Sayın Kaymakamımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere eski Spor Bakanımız, Rize Milletvekilimiz Sayın Osman Aşkın Bak Beyefendi'yi davet ediyorum. Buyurun Sayın Bakanım, arz ederim.
Sayın Valim, çok değerli belediye başkanımız, kıymetli kaymakamımız, değerli komutanlarımız, çok kıymetli hemşehrilerim, değerli misafirler, hepiniz Ayder Kış Şenliklerine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle buraya gelişimizi anlatalım. Malumunuz İstanbul'dan uçağa biniyorsunuz. Rize Artvin Havalimanı'na iniyorsunuz. Evet. Evet, bu havalimanını Rize'mize kazandıran bu toprakların çocuğu Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ardından bir saat içerisinde bölgemizin en önemli turizm destinasyonlarından Ayder'e geliyorsunuz. Ayder'de bu eğlenceye katılıyorsunuz. 2 gün sürecek olan bu eğlenceyi organize eden değerli Çamlıhemşin Kaymakamlığı'na, Belediye Başkanı'na, Organizasyon Komitesi'ne, İl Kültür Turizm Müdürlüğü'ne, Valiliğimize ve emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Artık söz sanatçıların, söz sizlerin, meydan sizlerin, bölgemizin turizm ekseninde gelişmesi için hep birlikte çalışıyoruz. Evet, bölgemiz sadece yazın değil, kışın da turizm ekseninde gelişmek için çeşitli projeleri takip ediyoruz. Bölgemizde yapılan heliski, yani helikopterle zirvelere kayakçılar bırakılıyor, onlar kayarak geliyor. Gelecekte çok daha farklı bir Ayder göreceksiniz. Ayder'de bir dönüşüm var. Bunun sonuçlarını önümüzdeki aylarda göreceksiniz. Bölgemiz turizm ekseninde gelişecek. Ülkemiz, bölgemiz daha güçlü bir turizm altyapısına kavuşacak. Bu bölgede emeği geçen, çaba harcayan herkese teşekkür ediyoruz. Organizasyon için Gençlik ve Spor Bakanlığı'na sponsorluk için teşekkür ediyoruz. Herkese katılımları için teşekkür ediyoruz. Trabzon'dan, Ordu'dan, Rize'den, Artvin'den, bölgeden gelen gençlerimize, misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Haydi Tulum, haydi Horon, iyi eğlenceler. Sizleri çok seviyoruz. Türkiye'mizi seviyoruz, ülkemizi seviyoruz. Büyüyen, gelişen, güçlü Türkiye'yi istiyoruz. Hepinize iyi eğlenceler. Çok çok teşekkürler.
Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Rize Valimiz Sayın Kemal Çeper Beyefendi'yi davet ediyorum. Sayın Valim, arz ederim.
Şimdi Sayın Bakanıma diyorum ki, Sayın Bakanım, hep işimi zorlaştırıyorsun. Gel de şimdi Osman Aşkın Bakan'dan sonra, o ateşli konuşmadan sonra konuş. Sayın Bakanım, kıymetli mesai arkadaşlarım ve çok çok kıymetli misafirlerim. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Türkiye'nin incisi Rize'ye, Rize'nin göz bebeği Ayder'e hoş geldiniz, sefa geldiniz, sefalar getirdiniz. Dün de
Tulum ile. Analara laf yok. Oy oy, hey hey. Hey! Tulumu gönder, tulumu. Tulum. Tulum.
Tokmasaydın iyi. Tokma ya, tok. Dökme.
Evet, 15.sini düzenlemiş olduğumuz kış şenliğimiz şu anda inanılmaz bir katılım var. Efendim hocam. Efendim hocam. Geliyor, geliyor, onu bekliyoruz biz de girişte. Yapacak bir şey yok, olduğu kadar. Tamam. Siz idare etmeye çalışın, açıklayı kapatın, gerisi kolay. Tamam. Tamam hocam. Hadi az kaldı ya, geliyorlar. Tamam. Geliyor, çıktılar. E sen ara da. Evet, şu anda inanılmaz bir giriş olduğunu Çamlıhemşin'den haber alıyoruz. Ve beklentilerimizin şu anda üstünde olduğunu tekrar tekrar söylüyoruz. Kesinlikle gelecek olan misafirlerimize taşımalı sistem olduğunu, arabaları ile direkt Ayder'e kadar gelemeyeceklerini ve 60 küsür tane aracımızla taşıma yaptığımızı bilmeli.
Bugün bakıyorum ki görkem çok güzel, çok kalabalık, muhteşem bir insan seli var. Ben değerli konuklarımdan, Ayder'e gelen konuklarımdan güzel bir alkış alabilir miyim? Ekran başından bizleri izleyenler. Değerli izleyicilerimiz, çok konuşmayacağız. Bugün çok eğleneceğiz. Korno oynayacağız, misket yapacağız. Çok değerli, birbirinden değerli sanatçılarımız var. Onlarla ne yapacağız? Görüşeceğiz. Bu vesileyle birazdan kortej
Ay beraber selam olsun. Ha burada size bir iki tane Ayderli olsun. Abi böyle bir şey yok. Ha böyle var ya. Tepeye iner çıkarlar. Böyle bir hocam olmaz oranın ya. Abi böyle bir oynamasa vallahi yok ya.
Oğlum tabanca ben de.